Çabuk çabuk. Acelen nereye? Biraz geç kalırsak kimse kızmaz.
Evet ama bugün özel.
Tamam tamam. <gasps> Bu da ne böyle?
15. Yaş gününü adaları inşamıza yardım ederek geçirdiğine göre...
Ve 16 ve 17.
Biz de bunu telafi etmek istedik.
Camila bize insan alemindeki Quinceañeras töreninden bahsetti.
Bizim doğum günlerimizden çok daha az perili gibiydi. <laughs>
Yine de Camila'nın talimatlarına mükemmel bir şekilde uymamızı sağladım.
Harika bir iş çıkarmışsınız. Muy bueno.
Ve bak, bak.
Kralın güçleri giderek artıyor. Evet, görünüşe göre babasınkinden farklılar. Ama hey, artık denemek için yepyeni bir glif dilin oldu.
Çocuklar.
Bir sürprizimiz daha var. Koleksiyoncu buralardaydı ve bugün özel senin için bir şeyler yapmak istedi. Bak.
İda, kral, her şey için teşekkür ederim.
Biz de sana teşekkür ederiz.
Tuhaflar.
Tuhaflar.
Neredeyse gittiler. Pekala arkadaşlar, 3 dediğim zaman. 1, 2, 3. Güle güle.